Merhabalar değerli izleyicilerim. Tekrar sizlerle birlikteyiz. Türkiye'de konuşacak konu bitmiyor. Tam bir plan yapıyoruz. Pat diye önümüze başka konular çıkıyor. Biz de konularımızda değişiklik yapmak durumunda kalıyoruz. İşte en son önümüze pat diye düşen bir konu. Diyanete sorulan bir fetva üzerine verilen cevap. Fiyatları Allah tayin ediyormuş. Hayda, Allah fiyatları tayin ediyor. İşte cevaba baktım ben, orada hadisten madisten filan örnek veriyorlar. Ondan sonra olay bağlanıyor. Fiyatları Allah'ın tayin ettiği şeklinde bir sonuca varılıyor. Ya yapmayın kardeşim ya, yapmayın. Böyle çiğlikler, böyle basitlikler, böyle cahillikler yapmayın. İster diyanet olun, ister din adamı olun, ister hacı olun, hoca olun, yapmayın. Dine zarar veriyorsunuz. Biri çıkıyor zamları Allah yaptı diyor. Öbürü diyor zamları Allah fiyatları tayin ediyor diyor. Ya bu kadar şey yap. Ondan sonra diyorsunuz ki bu gençler niye deist oluyor? E dinliyorlar sizi. Bunu dinliyor gençler. Diyaneti dinliyor, hocaları dinliyor, onu dinliyor, bunu dinliyor. Deizme kaçıyor, kaçıyor. E sorumlusu bu açıklamaları yapanlar. Bu zeka seviyesidir. Yapmayın, etmeyin. Bakın e, Yaşar Nuri'nin Allah ile aldatmak ifadesi vardı değerli izleyiciler. E, onu desteklemek için bir ayet okuyacağım size. Tam da e, fiyatları Allah tayin ediyor cümlesinin altını dolduran bir ayettir bu. Ayet Ali İmran yetmiş sekiz diyor ki onlardan bir kısım kimseler de kitapta olmadığı halde, yani Kur'an'da olmadığı halde kitaptan zannedesiniz diye bu Allah'tandır derler. Onlar bile bile Allah hakkında yalan uydurmaktadırlar. Görüyor musunuz? Yani Kur'an'da olmayan, Allah'la, kitapla alakası olmayan bir şey Allah'tandır, Allah'ındır, Kur'an'ındır. O orada deniliyor diyerek diyor Allah'a bile iftira atarlar diyor. Bana bile iftira atarlar diyor Kur'an. Yalan konuşurlar diyor. Onun için değerli dostlar böyle e, din adamı kisvesiyle, hoca kisvesiyle, imam kisvesiyle, ister diyanet olsun, şu olsun, bu olsun, önünüze bu gibi açıklamalar, kavramlar çıktığı zaman ama sakın inanmayın. Yani fiyatların niye arttığını millet bilmiyor mu yani? Siz bilmiyor musunuz? Bilmiyorsanız anlatalım. Maliyet muhasebesi diye bir şey var. Ülkenin yönetimi diye bir şey var. Yani vergi artarsa, işçilik giderleri artarsa, elektrik artarsa, doğalgaz artarsa, akaryakıt fiyatları artarsa, ondan sonra fiyatları da otomatik olarak art, artar. Siz de artırıyorsunuz zaten. Yani bu petrol fiyatlarını bir yıl içerisinde dört katına, beş katına çıkartan haşa Allah mı? Yani ne kadar saçma sapan şeyler konuşuyorsunuz ya. Şu dinin yakasını bırakın kardeşim.
Siyasi menfaatleriniz uğruna siyasetçileri kastediyorum. Siyasal İslam'ın bugüne kadar en mükemmel yaptığı şey bu, kendileri açısından en mükemmel ama topluma ve dine büyük darbe vurdular tabii. Dini kullanmak, İslam'ı kullanmak, Kur'an'ı kullanmak. Fiyatların artışında bile bunu kullanıyorlar. E sonuçta, e sonuçta görüyoruz işte inancın, dinin geldiği noktayı. İmam-ı Azam diyor ki değerli izleyicilerim, diyor ki sultanın sofrasına oturan alimin fetvasına itibar etmeyin. Başka bir söz var mı? Yok. İşte bu sözün üzerine başka söz yok. İmam-ı Azam Ebu Hanife böyle diyor. Sultanın sofrasına oturan alimin fetvasına itibar etmeyin. Bizim ölçümüz budur. Ha bakın, aslında bu konuya daha başka bir programda girecektim ama şimdi fiyatların düşmesi konusu. Nasıl düşer fiyatlar? Fiyatları haşa Allah mı düşürüyor? Hayır, kul düşürüyor. Güzel ekonomi politikalar ortaya koyuyorsunuz, düşürüyorsunuz. Berbat ekonomik politikalar ortaya koyuyorsunuz, uçuruyorsunuz. Fiyatları düşürmekle uçurmak insan zekasıyla, insanın beyniyle alakalı, kabiliyetiyle alakalı, kadrolarla alakalı, bilgiyle alakalı, üretimle alakalı şeyler. Mesela Atatürk'ten bahsetmek istiyorum değerli izleyiciler. bin dokuz yüz on sekiz daha Cumhuriyet kurulmamış, Osmanlı'nın son döneminin rakamlarını vereyim. Şekerin fiyatı iki yüz elli kuruş, bin dokuz yüz otuz sekizde Atatürk'ün öldüğü tarihi vereyim, on beş kuruş. Şeker fiyatı iki yüz elli kuruştan on beş kuruşa düşmüş. Patatesin fiyatı bin dokuz yüz on sekizde yirmi yedi kuruş, bin dokuz yüz otuz sekizde dokuz kuruşa düşmüş. üç kat, yüzde üç yüz azalmış. Kuru fasulyenin kilosu bin dokuz yüz on sekizde altmış beş kuruş, bin dokuz yüz otuz sekizde on altı kuruşa düşmüş. Düşüren kim? Atatürk. Peynirin kilosu iki yüz seksen kuruş bin dokuz yüz on sekizde, Atatürk'ün on beş yıllık ekonomi modeli sonucu bin dokuz yüz otuz sekizde elli kuruşa düşmüş. Bak iki yüz seksen kuruş peynir elli kuruşa düşmüş. Yani yüzde beş yüzden fazla fiyatında düşme var. Etin fiyatı yüz yirmi kuruş bin dokuz yüz on sekizde, bin dokuz yüz kırk üç, otuz sekizde kırk üç kuruş. Şimdi bu güzel politikalar ortaya koyarsanız, ulusal politikalar, milli tarım politikası ortaya koyarsanız, köylüye üretim çiftlikleri açarsanız, tarım kredi kooperatifleri açarsanız, toprak mahsulleri ofisini açarsanız, ilaç verirseniz, gübre verirseniz, para verirseniz önden, ondan sonra köylü de desteklerseniz bu sonuçta katlanırsınız. Niye? Fiyatlar dibe vurur, ucuzlama olur ve ihracata başlarsınız, kasanız dolar. Bunu yapmazsanız oturursunuz. Tarım Bakanımız Venezuela'ya gitti. Daha geçen hafta tarım yeni çiçeği burnunda mı diyorlar? Çiçeği burnunda, bakacağız çiçeği neresinde. Gitmiş oradaki meralara, meralara gıpta ile bakmış. Venezuela'nın meralarına gıpta ile bakmış.
Sayın Tarım Bakanı, siz başka bir şey yapmanıza gerek yok. Benim son on yıldan beri tarımla alakalı yazdığım yazıları okuyun. Cumhuriyet'te de yazdım. Kendi e, sistem şeyden de yazdım. E, Twitter hesabına. Okuyun onları. Tarımın ne hale geldiğini anlarsınız. Türkiye'nin meralarını siz yirmi yılda ne hale getirdiniz de gidip Venezuela'nın meralarına imreniyorsunuz. Türkiye'de mera mı bıraktınız? Bir de bunu konuşun. O meralara TOKİ'leri ben mi doldurdum? Lüks konutları ben mi doldurdum? O meralarımızı e, imara ben mi, biz mi açtık? Mahvettiniz güzelim meralarımızı. Binlerce yıldan beri Anadolu'da hayvanlarımızın otladığı meralarımızı imara açtınız, konut yaptınız, yok ettiniz, köyleri boşalttınız. Sonra gidiyorsun Venezuela'ya. Aa, ne kadar güzel mera var burada diyorsun. Senin de ömrün uzun değil, söyleyeyim yani, kısa süre sonra senin de ipini çekerler. Tarımdan haberdar olun. Köyleri boşalttınız, mahvettiniz. Köylü kanı alıyor. Bu programı çektiğim gün İstanbul'da bir kilo patatesin kilosu on yedi buçuk lira. Buğday almış başını gidiyor. Dünya rekoru kırıyoruz. Ya buğdayın ana vatanı Türkiye değerli kardeşlerim. Ana vatanı Türkiye olan buğdayı bile insanlar bulup ekmek üretemiyor. İstanbul'da beş lira ekmek, Trabzon'da sekiz lira feryat ediyorlar. Ana vatanı buğdayın Türkiye, ekmek bulup yemiyoruz. Ne yapıyoruz peki? Efendim Ukrayna'nın buğdayını Karadeniz'den güvenlik koridoru ulaştırıp açıp dünyaya taşıyormuşuz. Ya bana ne kardeşim Ukrayna'nın buğdayını senin taşımandan? Benim üreticim Antalya'da, İzmir'de, Adana'da karpuz üretmiş, buğday üretmiş, salatalık üretmiş, domates üretmiş. İstanbul'a gönderemiyor. Nakliye fiyatları yüksek diyor. İstanbul'da hala domates otuz lira, kırk lira. Kendi domatesini Antalya'dan İstanbul'a getiremiyorsun. Kalkıyorsun Ukrayna'nın buğdayını taşıyorum. Hadi oradan be. Sen kendi ürününü İstanbul'a, Ankara'ya taşı da insanlar ucuz meyve sebze yesin. Bir kilo kiraz İstanbul'da yüz lira. Siz hangi ülkede yaşıyorsunuz? Bak Atatürk fiyatları böyle düşürmüş. Düşürecekseniz düşürün, düşürmeyecekseniz düşeceksiniz zaten. Bu düşmenin de sonu öyle her düşmek gibi olmaz. Ha değerli kardeşlerim, konuşacak çok konu var. Ee, bir diğer konuya girip ondan sonra cübbeliyle bağlayacağım. Ya şimdi bu Kemal Kılıçdaroğlu hanım kızımız dedi Tayyip Bey'in o son görüşmesinde yanında bulunan tercüman kızla alakalı. Şimdi hanım kızımız ifadesi, ben bak hanım kızımızı hakaret olarak telakki etmişler. Hakaret davası açmışlar Kemal Kılıçdaroğlu'na.
Şimdi ben on tane kitap yazdım. Hani Türkçem gayet iyidir diye biliyorum. Beni okuyanlar otuz yıldan beri bilirler, kitaplarımı okuyanlar. Şiir kitabı yazdım, öykü kitabı yazdım ki şiir ve öykü edebiyatın ve yazının da temelidir yani. E, e, etimolojiyi de iyi bilirim filan. Baktım ya bu hanım kızımız, inceledim. Ulan burada ne hakaret mi var? Ben bir hakaret göremedim. İrdeledim irdeledim göremedim. Hanım kızımızdan hakaret çıkarttılar. Hani bu neye benzer biliyor musunuz? Fransa'da bir politikacı değerli kardeşlerim bir bayana, bir genç kıza matmazel diyor. Matmazel ne yapıyorsunuz diye buna dava açıyorlar hakaret ettin diye. Ya matmazel hanımefendi, genç kız demek, bu hakaret değildir. Bu neyse hanımefendi aynı o, yani Fransa'da veya başka bir ülkede şimdi buna gülüyorlar yani. Ve ben inceledim baktım, Türkiye'de seksen beş milyon nüfusumuz var. Bir baktım altmış sekiz bin üç yüz doksan tane hanım ismi var. altmış sekiz bin üç yüz doksan bayanın, kadının, kızın ismi hanım. Hanım ismini taşıyorlar. Yani hanım kelimesi Türkçe'de aslında bir insan ismi, bayanların kullandığı bir isim. Yani o zaman e, demek ki altmış sekiz bin kişiye her gün hanım diye hitap edenler ona hakaret ediyorlar. Yani şunu demeye çalışıyorum, çok komik şeyler, trajikomik şeyler. Bana sorarsanız Kemal Kılıçdaroğlu çok şık, estetik bir kelime kullandı. Hanım kızımız bir hakaret değildir. Hakaret e, olarak bunu telakki edenler e, hangi çağda yaşıyorlar merak ediyorum. Şimdi e, aslında e, konuşacağımız çok daha farklı şeyler vardı. Diğer programda konuşacağız. E, diğer partilerle, liderlerle alakalı notlarım vardı. Şimdi bu Cübbeli Ahmet konusunu çok zamandan beri konuşmak istiyorum. E, malumunuz Cübbeli Ahmet'in e, İsmail Ağa cemaatinin hocası Hacı Mahmud Efendi vefat ettikten sonra işte onu cenazeye almamışlar, su döktürmemişler cenazeye vesaire kavgalar. O işte Usta Osmanoğlu'nun akrabalarından bir tanesi e, sen şeyhliğini ilan edecekmişsin, senin kasetini patlatırız, hele bir şeyhliğini ilan et demiş. Demiş dedi zaten, dinledik videosunu. E, bunun üzerine bundan birkaç gün evvel de Cübbeli Ahmet'in bir konuşması vardı Vehhabiler iç savaş çıkartacak diye. Onu deyince bu bunu söylemiş filan falan. Hülasa Cübbeli Ahmet'i Habertürk'e çıkartmışlar. Çıkarttılar, izledim ben bir kısmını. Fatih Altaylı ile Murat Bardakçı. Murat Bardakçı tarihçi. Tarihçi. Öbürü otuz kırk yıllık gazeteci. Cübbeli Ahmet'i aldılar sanki karşılarında entelektüel boyutu olan, çok böyle kalibresi, kalitesi, kaliteli, iyi bilgisi filan, karizması çok büyük bir isim çıkartıyorlar. Ciddi ciddi sorular soruyorlar. O da cevap veriyor. Vehhabiler savaş çıkartacakmış, bilmem neymiş. üç dört beş saat program oldu. Ben yirmi dakikasını izledim, dayanamadım yani. Niye? Ya şimdi bir operasyonel bir program olduğu belli. Yani bu kadarını söyleyeyim ben size. Fatih Altaylı bir telefon gidiyor. Cübbeli'yi çıkart.
Yani bunu İsmail Ağa içerisinde herhalde bir yere entegre edecekler. Herhalde kelimesini e, tırnak içinde söylüyorum. Murat Bardakçı'nın zaten orada olmasının bir mantıken anlamı da yok yani. Bu kadar tarih kitabı yazmış bir insansın. E, ne olduğu belli olan Murat Bardakçı'nın yanında senin ne işin var mesela? Ama Türkiye'de değerli dostlar programlar böyle oluyor. Yani bir yerlerden sana bir telefon geliyor. Oraya, orada bulunuyorsun. Ee, Murat Bardakçı'nın beş saat konuşması gereken bir programda Murat Bardakçı beş saat susuyor. Cübbeli Ahmet'i beş saat konuşturuyorlar. Ve şey şu, temel tez şu. E, Türkiye'de Vehhabiler iç savaş çıkartacakmış. Emniyet istihbarat bunu bilmiyor. Genelkurmay istihbarat bilmiyor. Hiç kimse bilmiyor bunu. E, MİT bilmiyor, emniyet bilmiyor. Hiç, Cübbeli biliyor. Bunda bilgiler var. Bu e, Vehhabilerin iç savaşını e, Cübbeli Ahmet Hoca Efendi Hazretleri bildiriyor devlete. Güldüm ben. Ya devletin bunun bilgisine ihtiyacı yok ki. Vehhabiler zaten Vehhabi mezhebinin ne olduğu Suudi Arabistan'dan ve Orta Doğu Yarımadası'ndan biliyoruz. Osmanlı'ya neler yaptıklarını, nasıl arkadan hançerlediklerini, Şerif Hüseyin İngilizler nasıl kullanıldığını hepsini biliyoruz. Tehlikeli. Ama Cübbeli Ahmet'in bu konuda attıklarının çoğu palavra, onu da biliyoruz. Yani benim gözümde Vehhabiler ne kadar tehlikeliyse Cübbeli Ahmet ve tayfası o kadar tehlikeli benim gözümde. Benim gözümde o kadar değil. Yani Cübbeli Ahmet aslında Vehhabi tehlikesine dikkat çekerek kendisini ne kadar akıllı, devletini, milletini düşünen, tehlikeyi işaret eden bir isim olarak ortaya atıyor. Bir alim pozunda bürünüyor ve inşallah milletimiz de bu oyunlara gelmemiştir. Ben bir, bir kısa bir değerlendirme yapayım dilerseniz. Cübbeli Ahmet diyor ki işte bunlar herkesi tekfir ediyorlar, küfürle suçluyorlar. E, IŞİD'i da filan öyle ifade ediyor. Şimdi Cübbeli Ahmet'in şöyle son on yılda yaptıklarını masaya yatırdığınız zaman aslında başkalarına yönelik yaptığı suçlamaların on katını kendisinin yaptığını görürsünüz. Ne demek istiyorum? Bakın e, bunların kendi camilerinde, İsmail Ağa'daki merkez camilerinde son on yılda iki kişi öldürüldü. Bir tanesi Bayram Hoca, diğerinin ismini hatırlamıyorum. Daha önce zaten Fatih Müftüsü öldürülmüştü. Caminin içerisinde öldürüldü. Yani iç savaş. İç savaşı bunlar Cübbeli Ahmetler kendi içlerinde başlattılar zaten. Kendileri başlattı. Baksana öbürü diyor ben senin kasetini patlatacağım, öbürü diyor sakın şeyhliğini, o diyor benim öyle bir... Girmişler birbirine. Camide iki, hangi camide Türkiye'de bugüne kadar e, namaza gelmiş olan insanları birbirlerini boğazlamışlar? Bunlar da olmuş bu. Böyle bir İslam, böyle bir... Cübbeli Ahmet Suriye'deki savaş caizdir, orada zulüm var, gidin onlarla savaşın diyen adam değil mi? Bir milyon insan Suriye'de ölmedi mi?
Bana sorarsanız Suriye'de savaşmak caizdir diye fetva veren Cübbeli ve onun gibi hocaların hepsi Suriye'de dokulan kandan sorumludur. Çünkü onlara göre çünkü Suriye'deki insanlar dinden çıkmıştır, zalimdir, kafirdir, öldürülmesi gerekir. Ve orada da on bir yıldan beri savaş var. Suriye ordusundaki insanlar Müslüman değil mi? Beşar Esad namazlarını, cuma namazını, bayram namazını kılmıyor mu? Siz ne hakla insanları tekfir ediyorsunuz? Şiileri tekfir ediyorsunuz. Cübbeli için söylüyorum. Caferileri tekfir ediyorsunuz. Suriye'deki yöneticileri tekfir ediyorsunuz. Ya siz Haydar Hoca'yı bile tekfir ettiniz ya kardeşim ya. Siz kaçıncı çağda yaşıyorsunuz? Rahmetli Haydarbaş hayattayken üç sene evvel bir Elazığ ziyareti olmuştu. Ben de yanındaydım. Elazığ'a gitti geldi. Cübbeli Ahmet konuşma yapıyor. Gizli gizli İran'a gitmiş. Elazığ'dan İran'a uçmuş. Kaçak göçek gitmiş gelmiş. Ben şok oldum. Ben de yanındaydım çünkü. Elazığ'a gitti. Orada bir, bir ziyarette bulundu. Geri döndü. Yazı yazdım. Okuyun, hala duruyor Yeni Mesaj gazetesinde. Cübbeli'ye seslendim. Dedim ki ya Haydar Hoca İran'a gidip gelecek de senden mi korkacak? Senden niye korksun? Gitti, ertesi gün Elazığ'dan döndü. Gidin hudut kapılarından, pasaporttan bakın kayıtlarından. Ele, onun İran'a gittiğini ispatlamazsanız dedim, şerefsizsiniz dedim. Aynı tekrar söylüyorum. İspatlamazsanız. İspatlayamadı, öyle bir şey yok. Ha, daha sonra üç dört sene sonra gitti bir başka şey, Tahran'a gitti gel. Yani Cübbeli'ye mi soracağız bunları? Dolayısıyla bu kadar basit insanlar e, otomatik olarak kendilerinden olmayanları, kendileri gibi düşünmeyen, kendilerini dar kalıplara soktuğu Sunni anlayışından olmayanları rahatlıkla tekfir ederler. Bir başka şey daha söyleyeyim size. E, bu çok tehlikeli bir ifadedir. E, işte ölen bir kişinin yanına sorgu sual e, melekleri geldiği zaman ona sen hangi tarikattandır diye sorarsalar, sordukları zaman o ben Nakşibendiliğin Halidi kolundanım derse sorgusuz sualsiz cennete girer. Bu cümle iç savaştan daha beter bir cümle. Yani siz Halidi tarikatından iseniz ne halt etmişseniz edin. Kasetiniz de çıksa, hani uydurup anadan üryan kasetleriniz de çıksa Halidi kolundan mısınız? Sizi hemen cennete paketleyecekler e, sorgu sual melekleri. Ya bunlar Allah'ın meleklerine, cennetine bile iftira atıyorlar. Sen ne biliyorsun öyle bir şey olduğunu? Şimdi Cübbeli'ye bunları kimse sormuyor. Bunların kafasındaki değerli dostlarım, din algısı bu. Bir din algısı var. Bu din benim dinim değil. Bu yobazlık dini. Bu cehalet dini. Bunlar ayetleri saptırırlar, hadisleri saptırırlar, Kur'an'ı saptırırlar. Hani yanmaz kefenleri, terlikleri zaten e, söylemiyorum. Kıvırıyorlar şimdi. Onu demedim, istemedim, bunu demek istemedim diyorlar. Çünkü o kadar cahiller ki. Şimdi benim asıl merak ettiğim Murat Bardakçı ve e, Fatih Altaylı bunu niye çıkarttı sorusunun cevabı ben biliyorum. Bu operasyonel bir programdır.
Birileri Cübbeli'yi pazarlıyor, palazlandırıyor, bir yere entegre edecek. Fakat kendilerini gazeteci ve tarihçi olarak gören insanların da şu anda böyle bir misyon üstlendiklerini görüyorum. Şimdilik bu kadar diyorum. Ee, bir sonraki programda fazla bir ara vermeden hemen huzurlarınızda olacağım.